Herkese tekrardan selamlar. Bu videomuzda Diluc rehberini işleyeceğiz. O zaman hemen yetenekleriyle beraber başlayalım. Biliyorsunuz ki Diluc bir ağır kılıç kullanıcısı olduğu için yaptığı tüm düz vuruşlar fiziksel hasar veriyor. Ancak öteki ağır kılıç kullanıcılarına kıyasla Diluc'un Charged atağı etrafında dönmek yerine önündeki rakiplere ardışık kombolar yapıyor. E yeteneğini gelmiş olduğumuz zaman Diluc kılıcını efsunlayarak sıradaki vuruşunu ateş hasarı olarak veriyor. Ve bunu tek bir kullanım olarak 3 defaya kadar yapabiliyor. Yani siz bir E tuşuna bastınız, ardından 2 defa daha basabiliyorsunuz. Ancak bunların aralarında kısa bir süre var. Kısa süre içerisinde basmanız lazım. Diyelim ki siz bir defa E'ye bastınız, 2 defa daha basma hakkınız var ancak basmadınız belirli bir süre. Bu belirli süre içerisinde basmazsanız yeteneğiniz bekleme süresine girer. Maalesef sıradaki iki vuruşunuzda yapamamış olursunuz. Bu nedenden ötürü o kısa süreyi geçmeyecek şekilde E'yi ard arda kullanmanız gerekiyor. Ultisine gelmiş olduğumuz zaman Diluc bir Anka kuşu çağırıyor. Bu Anka ile beraber önüne çıkmış olan tüm rakiplere ateş hasarı veriyor. Hatta çok yakınında olan rakipleri geriye doğru savuruyor. Ve Anka kuşumuz maksimum menziline ulaştıktan sonra patlayarak da bir ekstradan hasar veriyor. Aynı zamanda Diluc ulti kullandıktan sonra kılıcını ateş ile efsunluyor. Bu sayede sıradaki tüm normal atakları pyro hasarı vermeye başlıyor fiziksel hasar yerine. Şurada da göstermiş olduğumuz üzere hem bir kesik hasarı veriyor. Başta Anka kuşunu çağırırken vurmuş olduğu hasar bu. Bu ise Anka kuşu ile beraber verdiği yakma hasarı. Buradaki de Anka kuşunun maksimum menzile ulaşıp verdiği patlama hasarı. Görmüş olduğunuz üzere bekleme süresi 12 saniye ve kılıcı efsunlama süresi ise 8 saniye. Enerji bedeli de 40. Enerji bedelinin çok az olmasından ötürü sık sık ulti kullanabiliyorsunuz Diluc ile. İlk yükseltme özelliğimize gelmiş olduğumuz zaman Diluc'un charged ataklarının stamina bedeli %50 azalıyor. Üstüne charged atağının maksimum kullanım süresini 3 saniye arttırıyor. İkinci yükseltme özelliğimize gelmiş olduğumuz zaman ultiden elde etmiş olduğu kılıcını ateşle efsunlama olayı 4 saniye daha uzun sürüyor artık ve ayrıca kılıcı ateş ile efsunluyken %20 ekstradan pyro damage bonus kazanıyor. Son pasif özelliğimize gelmiş olduğumuz zaman Diluc eğer ki bir ağır kılıç üretirse kullanmış olduğu materyallerin %15'ini size geri iade ediyor. Takımyıldızı özelliklerimize gelelim. İlk takımyıldızı özelliğimize bakmış olduğumuz zaman Diluc artık canı %50'den az olan rakiplere karşı %15 ekstra hasar veriyor. İkinci takımyıldızı özelliğimize gelmiş olduğumuz zaman eğer ki Diluc hasar alırsa atağı %10, saldırı hızı ise %5 artıyor ve bu durum 10 saniye sürüyor. Şöyle bir durum var. Bu özellik aynı zamanda 3 yüke kadar birikebiliyor. Bu demek oluyor ki eğer ki siz 3 defa hasar alırsanız atağınız %30'a kadar çıkabiliyor ve aynı zamanda saldırı hızınız %15'e kadar çıkabiliyor. Ekstradan olacak şekilde. Ve bu durum 1,5 saniyede bir tetiklenebiliyor.
Üçüncü özelliğimize gelmiş olduğumuz zaman E yeteneğinizin seviyesini 3 artırıyor. Dördüncü takımyıldızı özelliğimize gelmiş olduğumuz zaman siz E yeteneğinizi kullandıktan sonra kısa bir süre içerisinde tekrardan kullanırsanız ekstradan hasar veriyor ve bu ekstra hasar fazladan %40 hasar olacak şekilde ve 2 saniye içerisinde tekrardan kullanma durumunuzda bu ekstradan %40 hasar verilebiliyor. Beşinci takımyıldızı özelliğimize gelmiş olduğumuz zaman ultinizin seviyesini 3 arttırıyor ve son takımyıldızı özelliğimize gelmiş olduğumuz zaman E yeteneğinizi kullandıktan sonraki bir tane yapacağınız saldırının hem hasarını hem de saldırı hızını 6 saniyeliğine %30 arttırıyor. 6 saniye içerisinde 2 normal atak yapmanız lazım bu maksimum potansiyelini kullanmak için. Ve aynı zamanda artık E yeteneğiniz bu 6. takımyıldızı özelliğiyle beraber normal atak kombonuzu bozmuyor. Normalde siz E'yi arada kullanmış olduğunuz zaman atak kombonuz bozuluyordu, başa dönüyordunuz. Artık öyle bir durumda gerçekleşmiyor bununla beraber. O zaman şimdi bir de Diluc'un eserlerine geçelim. Diluc'un eserlerinde stat olarak Crimson Witch of Flames takmanız çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Hemen sebeplerini açıklayalım. İki parçasını takmış olduğunuz zaman Pyro Damage bonus sağlıyor. 4 parçasını takmış olduğunuz zaman hem yakmanın ve Overload'un hasarını %40 arttırıyor. Hem Melt ve Vaporize'ın hasarını %15 arttırıyor. Hem de siz Elemental Skill kullandığınız zaman, yani E yeteneğinizi kullandığınız zaman bu görmüş olduğunuz Pyro Damage bonusun bonus kısmını %50 arttırıyor. 10 saniyeliğine oluyor bu durum ve aynı zamanda 3 defa kadar yüklenebiliyor. Yani bu da demek oluyor ki 3 defa siz E yeteneğinizi kullandığınız zaman buradaki Pyro Damage bonusunu uçurabiliyorsunuz. Deli gibi Pyro Damage bonusunuz oluyor kısaca. Zaten Diluc arda arda 3 defa E kullanabildiği için de doğrudan buradaki bonusu maksimum değere ulaştırabiliyor. Bu nedenden ötürü oyun sonundaki kullanmanız gereken set mutlaka Crimson Witch of Flames. Bunun öncesinde eğer ki hala bu seti 5 yıldızlı olarak düşüremiyorsanız Gladiators Final setini kullanabilirsiniz. O da sizin işinizi rahatlıkla görecektir. O zaman şimdi eğer ki o da yoksa Martial Artist setini kullanabilirsiniz. O da daha da başlangıç seviyesinde bir eser seti olduğu için. Kum saatinden başlayalım. Kum saatinde atak takmanızda büyük bir önem var. Bu sayede hasarınızı büyük bir ölçüde arttırabiliyorsunuz. Hele ki ikinci niteliklerde kritik damage sizin için aşırı önemli. Kupaya gelmiş olduğumuz zaman elbette Pyro Damage bonus takacağız. Çünkü karakterimizin elementi ateş olduğu için elemental bonus olarak da Pyro Damage çok önemli. Ve ikinci niteliklerde yine görmüş olduğunuz üzere kritik şansı ve kritik damage yine yüksek miktarda var. Elemental Mastery'nin de burada yüksek olması, ikinci niteliklerden bahsediyorum, sizin için iyi olabilir. Çünkü takımınızda Chongyun kullanmış olduğunuz zaman Melt hasarını Diluc tetikleyeceği için yine Melt'in hasarını kat kat arttırabiliyorsunuz.
Ve taç kısmına gelmiş olduğumuz zaman kritik damage takmanızda yine büyük bir fayda var. İkinci niteliklerde de yüzdelik olarak atak ve yanında kritik rate çıkarabilirseniz muazzam olabilir. O zaman şimdi bir de silahlarımıza değinelim hızlı bir şekilde. Diluc'un tabii ki tercih edebileceği, hatta tüm şu an oyundaki bulunan ağır kılıçlıların tercih edebileceği en iyi ağır kılıç Wolf's Gravestone. Tabii main DPS olarak oynuyorsanız. Bu kılıç sayesinde hem atağınız doğrudan %20 artıyor. İkinci nitelikte de atak veriyor zaten. Üstüne eğer ki siz canı %30'dan az olan bir rakibe vurursanız tüm parti üyelerinin atağını %40 arttırıyorsunuz 12 saniyeliğine. Ve bu durum 30 saniyede bir tetiklenebiliyor. Bu kılıcınız yok. Ne kullanabilirsiniz? O zaman kullanabileceğiniz en iyi kılıç ekranda görmüş olduğunuz üzere prototip kılıcımız. Bu kılıç kesinlikle Wolf's Gravestone yoksa tercih edebileceğiniz en iyi kılıç. Ancak bu kılıcın dışında maalesef bir şey öneremiyorum. 3 yıldızlı olarak Debate Club'da kullanabilirsiniz eğer bu ikisi de yoksa, oyunun başındaysanız. Şimdi gelin bu eserlerle silahla Diluc'un kombosunu deneyelim. Düz vuruş E, düz vuruş E ve düz vuruş E yaparaktan kombonuzu yapabilirsiniz. Basit bir Diluc kombosu bu. Ancak 6. takım yıldızı özelliğimizde ne demiştik? Eğer ki 6. takım yıldızı özelliğinizi açarsanız normalde bakın ne oluyor? Combo bozuluyor. Başa dönüyor değil mi? Normal atak kombosu. 6. takım yıldızı özelliğinde bu combo bozulmuyor. E'yi tekrardan atalım. Böyle bekleyelim kenarda mesela birkaç saniye. Görmüş olduğunuz üzere öteki E'yi de kullanmazsam bekleme süresine giriyordu oradan. Ve birden tekrardan başlıyorum. Şöyle tekrardan gösterelim. Birden tekrardan başlıyor. Arda arda hiç normal atak kullanmadan da yeteneğinizi kullanabilirsiniz. Ancak araya normal atak sıkıştırarak animasyon iptali yaptığınız için çok daha hızlı bir şekilde vurabilirsiniz. Şöyle tekrardan gösterelim. Animasyon iptali yaptığım için şu anda arda arda çok seri saldırılar yapabiliyorum. Şimdi bir de Diluc'un ultisini deneyelim. Bakın dibindeyken atıyorum. Bu arada çok güzel bir şekilde dodge'ladı beni. Seni tebrik ediyorum. Tam da kafana doğru atmıştım. Bakın kılıcım artık ateş hasarı veriyor. Çünkü ultimiz ne yapıyordu? Kılıcımızı ateş ile efsunluyordu. Tüm vuruşlarım ateş hasarı verdi. Şimdi bir de Chongyun'un buz hasarını kullanarak melt özelliğini deneyelim. Diluc gerçekten Chongyun ile aşırı uyumlu. Bakın Chongyun ile E'yi açtım. Diluc ile vuracaktım. Bakın E'yi attım, melt hasarı verdim, kat vurdum. Düz vurdum. Buz etkisi oluşturuyorum. Tekrardan E ile vuruyorum. Melt özelliğini oluşturup duruyorum sık bir şekilde. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi Chongyun'da ultiyi attım. Diluc'ta da ulti atıyorum. Melt özelliğiyle iki kat hasar veriyorum. Ve rakibimi artık yavaştan öldüreyim.
Tabi şu anda Chongyun seviyesi birazcık düşük olduğu için şu anda görmüş olduğunuz üzere 50 level. Birazcık hasar düşük kalıyor olabilir ancak yine de güzel bir combo yapabilirsiniz. Tabi şöyle bir durum da var. Eğer ki Chongyun'u Diluc ile beraber kullanmak istiyorsanız şurada hemen eserlerde gösterelim. Kupada Pyro Damage bonus takmanızı pek önermem. Kum saatinde Elemental Master takıp kupa kısmında yüzdelik olarak atak takmanızı öneririm. Bunun sebebi ise Chongyun E'yi açtığı zaman sizin Pyro Damage'inizi yok edeceği için buz hasarı vereceksiniz genel olarak. Atak ile bu buz hasarını artırabilirsiniz. Atak her şeyi artırdığı için. Aynı zamanda Elemental Mastery'de Melt'in hasarını artırabilirsiniz. Tabi bu yine size kalmış. Bu şekilde de devam edebilirsiniz elbette. İsterseniz Chongyun'la E'yi açarsınız. Diluc ile bir süre vurursunuz. E'yi atarsınız. Daha sonra alanın dışına çıkarak o şekilde kapışmaya da devam edebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinizde kalmış. O zaman videomuzu burada noktalayabiliriz. İlerleyen zamanlarda her bir karakter için ayrı ayrı maksimum hasar nasıl ulaşılır onun hakkında da video çekeceğim. Farklı farklı build'ler deneyeceğim her bir karakterde. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki rehber videolarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.